Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kutu açılım videosuyla hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iki hesabıma da gireceğim. Bir çocuk adam, bir de oyun kafası arkadaşlar. Ben öyle yeni hesap kurup da ondan yapmıyorum arkadaşlar. Belki yaparım belki bazı artık. İşte arkadaşlar böyle 5 tane kademe olduğuna bakmayın. Bakın neler var. Önceki sezona bakın asıl. 10 tane büyük kutu var arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. İnşallah bir karakter çıkar. En çok Mortis'i istiyorum. Sonra Colette'i çok istiyorum arkadaşlar, yeni karakter. Neyse arkadaşlar ve videoya geçelim. Boom. Şimdi ilk olarak buradan başlayalım. 104 nedir ya? Sesini açalım şöyle oyunun. Ha, oyunun sesi kapalı. Uf arkadaşlar 107 taşım oldu. Ben tabletimin sesi gitti acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Ne? Videoları kutuları açmaya devam edelim. Allah'ım inşallah karakter çıkar, amin. Ezan da okunuyor. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyorum kutuları. Hadi inşallah yeni bir karakter çıkar ya. O kadar biriktirdim. Emeğe saygı. Üf, Allah, yavaş yavaş basalım. Hadi 97. Bonus da veriyor. 69. 2 yazıyor. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hadi 5 son 5 kutu. <gasps> O Gale çıktı. Arkadaşlar Gale çıktı. Gale çıktı. İnanamıyorum. Gale çıktı arkadaşlar. Oo, Gale çıktı. Arkadaşlar Gale çıktı. Oy. Son kutuları açalım. Ölüyorum arkadaşlar. Mortis bile çıkmadı daha. İlk kromatiğim. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci hesaba geçelim. Heyecan. Evet arkadaşlar, ikinci hesabıma geldim. Asıl hesabım Oyun Kafası TK. Şimdilik rahatsız etmeye alalım. Evet. Hemen inşallah bana da karakter çıkar Allah'ım. Hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi 10 taşımı aldım. 5 yazdı ya arkadaşlar. Oyun kafasına geçtim. Ama arkadaşlar nasıl Gale çıktı ya. Öldüm arkadaşlar Gale. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.